Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle ParazitCraft serimizin yeni bir bölümünde daha karşınızdayız canlar. Önceki video başlamadan Yusuf Emir.
Efendim.
Canım benim, bu serinin yeni bölümü için kaç like istiyoruz?
Ya beş bin like istiyorum, beş bin.
Aynı öyle dedim. Aynı öyle canlar, lütfen bu video şöyle güzelinden beş bin like üstü atmayı unutmayın. Neden? Çünkü beş bin like üstünde Parazit Craft'ın yeni bölümü gelecek. beş bin like üstü olmadan yeni bölüm yok efendim. Laf fazla atmayalım. Hadi ParazitCraft serimize geçelim. Oğlum sen manyak mısın?
Oğlum sen de ben mi sıktım ya? Bir dur, burada birisi var.
Oğlum sık. Nereden vurdular?
İçeride mi diyeceğim de içeride olsa görürdük.
Gördüm.
Nerede?
Çatıda, çatıda. Çatı kısmında adamsın.
Tam bir indirdim. Bir tek o mu vardı? Bir tane daha var.
İki kişi.
O da indi.
Üç.
Oğlum biz bunları nasıl görmedik?
Bunlar yoktu çünkü. Tamam, sıkıntı yok. Gel araca bin.
Çabuk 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 kaç buradan. Bunlar kim ki?
Gel oğlum çabuk bin.
Bindim, sür.
Yardır.
Ben bakıyorum biri var mı diye.
Bekle bekle bekle, sıkıntı yok, sıkıntı yok, kontrolüm altında. Yollar çok sıkıntılı.
Kontrol altında ya bak, adam akıllı sürün şu aracı.
Hadi hadi. Doğru yerden mi gidiyorum bu arada şehre?
Bilmiyorum. Şu an bir şuradan bir gidelim de. Onu doğru düzgün düşünürüz.
Yardır. Uuu, açığa çıktık, tamam, açıklık alandayız.
Tamam güzel. Sonunda arkamızdan geliyorlar mı acaba?
O kadar hızlı gelemezler.
Gözükmüyorlar gerçi ama.
Aa, geyik var. Etine çökerim ben.
Çok da ses çıkarmasak mı ya?
Yok oğlum, buralar niye böyle çok kasvetli buralar ya? Dikkatli ol, çukur var ileride. Evet, iyi ki çukur var dedim.
Oğlum bu geyiğe bak be.
Aa! İnsan arabadan.
Niye indin lan? Lan niye?
İnsan araba. İçinden geçtin yolun çünkü, gel.
Oğlum normal sürüyordum.
Yok, ben de yerin dibine girmiştin.
Ya bataklığa sokmuşsun ya.
Titreyip titreyip duruyordu.
Oğlum geyiğin içinden niye geçiyorsun?
Bilmiyorum.
Bak çukur var ileride. Dikkat et.
Görüyorum, sıkıntı yok.
Sen de göz mü vardı görüyorum diyor bir de ya.
<laughs> Dur. Gidelim hadi bakalım. <laughs> Oha, geyiğe bak.
Nerede la?
Sol üstte.
Şu geyiği görmüyor mu?
Oğlum o ne? Oha! Aha şey de olmuyor.
Hadi bakalım. Gel. Etlerini al.
Şey, yengeç var la burada. Yengeç ne arıyor oğlum burada? Kumsallık alan da değil.
Al şunları da.
Bataklıkta dolaşıyor yengeç.
Hadi gel. Artık şehre gidebiliriz. Buradan dümdüz. Geldik. Yani şehire geldik hiç olmazsa.
Yani oğlum burası çok sessiz.
Yanlış yere gelmişiz. Biraz daha gitmemiz lazım. Gel. O kadar müziği kapattık yani. Güzel dinliyorduk. Gel bakalım. Şimdi buradan aşağı.
Yani gece gece bir şey mi? Hiç güven vermiyor burası.
Ya ona ben de hemfikirim de yapacak bir şeyimiz de yok. Şu karşı tarafa geçebilmemiz lazım. Onun için uğraşıyorum biraz da şu an. Ee, şöyle yapacağız. Duvarı kıracağım. Arabayı karşıya taşıyalım. Oo!
Dikkat et, dikkat et.
Tatsız şeyler çok fazla var burada.
Hem de çok fazla var. Tamam indi bu da.
Gel. Bakayım buradan karşıya geçiliyor mu? Yolu açmam lazım. Şurayı da bir açayım şu yolu.
Ben arabayı getiriyorum o zaman buraya.
Getir getir arabayı getir. Getir hadi. Buradayım.
Oğlum çok fazla yaratık var. Getiriyorum.
İyi. Özlememişim şehri. Bas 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 bas. Arkadan iskelet var, bas. Yardır. Tamam dümdüz.
Düz gidiyorum.
Allah. Geyikmiş, korktum ya. Tamam burada dur. Aracı bana ver. Ben yönlendirmeye devam edeyim. Oğlum şu aracın oturma kolu... Heh, tamam gel bakalım.
Bir çukur var.
İnsan arabadan.
Yani.
Çıkalım. <laughs> Çıkalım gel.
Adam, adam beni indiriyor. İş kullandığı araca bak ya.
Döndürelim aracı. Buralardan düz gidiyor olmamız lazım. Şehir ne tarafla geldik. Bu karşıdaki şey hiç güzel gözükmüyor yalnız.
Şaka mı bu?
Ona dalma. Ona dalma. O çok diğerleri gibi değil bu. Gördüklerim arasında en büyüğü ve en korkuncu bu olabilir şu anda. Gel. Bizim ev şu patlamış deliklerden birisi. Eski ev diyelim.
Bindim arkaya oğlum. Orası neresi öyle?
Orası şeydi, bizim elemanın, eski elemanın girdiği yerdi. Arabayı buraya park edelim. Riske atmayalım. Şurada dursun. Gel bakalım. Bütün silahları çıkar, ihtiyacın olacak.
Bence de.
O neydi öyle ya? Ben daha önce öyle bir şey görmedim bu arada.
Biraz uzakta mı bıraktık aracı ya?
Uzakta kalsın oğlum. Şeyden koşup yetişiriz yani. Çok da zor bir şey değil. O kadar çok karanlık ki hava. Basit, içim karardı ya. Ne ara gördün vuruyorsun? Ha o. Oğlum o ne ya?
Tara bunu, tara bunu, tara. Çok da yaklaşmak istemiyorum ama.
Şarjörüm bitti.
Bende var, bende var.
Oğlum çok güçlü geliyor.
Sakin ol, sakin ol. İnecek, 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 inecek.
Hadi.
Tamam.
Dikkat et, içeride daha fazla parazit var. Ha, burası eski ev.
İndi.
Gitmiş ev.
Burası sizin ev mi?
Yok şura. Şu delik. Patlamış.
Ha.
Oo. Sesler hiç şaşırıcı değil ya.
Bur- Buralar hiç hoş değil yalnız.
Oo.
Allah!
Üst katlara bakalım. Çatıya falan çıkalım gel. Dikkatli ol. Şuradan şöyle.
Yukarı çıkılıyor buradan.
Burada şeyler var. Parazitler var. Ov ov ov.
Dikkat et. Bu içerisi de varmış buranın.
Sen neredesin? Üst katta mısın?
Allah! Hemen bir üst katınızdayım.
İçeridekileri indirdim ama gel. Dikkat et.
O nasıl öyle çıktı? Her yerdeler, her yerde çok geliyor, bu ne?
Oo. İndim.
Oğlum bırakmıyorlar peşimi.
Buraya gel, buraya gel.
Kapı...
Aş aşağı in.
Çok uzaklaştım, çok uzaklaştım. Kapıyı kapattım şurada. Bunlar parazitlerden de güçlü.
Dur. Buradan da geliyorlar ya.
Sıkıyorum ama şu an.
Ben de arkadan sana destek oluyorum.
Hadi be. Oğlum pompalı daha güçlü ha bunlara karşı. Pompalıyı dene.
Ah, mermi bitti.
Hadi mermi yerine.
Allah. Ya şu cadının zehir etkisi sürüyor bende.
Hadi. Bunlar ne böyle ya?
İn bakayım. Hadi be. Oğlum bura ne, ne böyle?
Uf. O içeriz.
O bir söyleyeyim buraya bur-, buraya bunlar şu, ha, tekrar diriliyor.
Üst katta parazitler var.
Ya niye ölmüyor bu kardeşim?
Allah'ım delireceğim. Canları az da değil bunların ha. Bayağı
Ne az ya.
iyi yay olan e, zombi. Çok sıkıntı. Üst kata çıkıyorum ben. Üst kata çıkıyorum. Aa, çıkmaz olaydım.
Bunlar inmiyor. Ben bir şey söyleyeyim, ben bunlarla uğraşamam.
Arkamdan bir tane geliyor.
Oğlum bu ne?
Ben burada değilim, ben indim.
Burası normal değil. Burası hiç normal değil.
Çık oradan.
Aa, vuruyor.
Uf. Güzel.
Bu ne?
Çık oğlum oradan.
Sıkıştım burada. Sıkıştım burada. Sıkıştım burada. Sıkıştım.
Geliyorum. Selamünaleyküm.
Buranın yukarısında şey var. Parazitler var.
Oo. Cadı sen olmasan olmazdı zaten değil mi canım benim?
Hadi, hadi be cadı be. Şimdi ben yukarı geldim. Yukarı geldim. Yukarı geldim. Dayan.
Bu kadar zor olmasını beklemiyordum.
Oğlum bura... Oğlum buranın altında da şeyler var. Sen onları görmedin mi?
Ben aşağı uçtum.
Aşağı açtım ne la, beni burada niye bıraktın?
Aşağıya. Aşağıda su var. Suya düşersin.
Aşağı gel. Nasıl bir cümle?
Aşağıda su var. Suya atla.
Nerede?
Oradan. Hadi aşağı gel. Hadi.
Oha! Oh! Çok fazlalar. Çok fazlalar ve bitmiyorlar.
<laughs> Gel. Burada başka bakmadığımız bir şey kaldı mı bizim?
Alt kat var. Çok karanlık. Çok karanlık. Hoş değil bu kadar karanlık.
Oo, hastır ya.
Bu ne la?
Boş yer. Gereksiz birisi.
Oğlum ne olmuş buraya? Hiçbir şey de göremiyorum. Çok karanlık. Bir meşale bir şey yok mu?
Ha, bende gece görüşü gözlüğü var ya. Oo.
Oğlum.
Güzelmiş ama. Bir şey diyeceğim. Bizim bulduğumuz denek yerlerindekinin aynısı bu ya. Bizim bu eleman deneylerle uğraşıyormuş.
Yani.
Deneylerle mi uğraşıyormuş?
Bayağı bir tatsız olmuş. Parazit. Tepede bir tane parazit deneyi vardı zaten. Az önce onu indirdik ya, devasa olan.
Ya niye herkes deneylerle uğraşıyor? Kafayı yiyeceğim ya.
Bilgim yok ki.
Buradan mı girsem?
Buradan gidelim ya, gel.
Bırakıyor muyuz oğlum burayı böyle?
Oğlum kaynak almaya geldim, ev yok. Eski birini göreyim dedim, ölmüş. E ben ne yapacağım burada? Yapacak bir şey yok.
Çok mermi harcadım.
Diğer şeyi bulmamız lazım. E, tünelleri bulmamız lazım. Gel. Bir tünel arayalım bakalım şurada bir yerde. Buralarda bir yerde bir tünel girişi falan olması lazımdı ya. Bura.
Her girişimi. Hah.
Bura. Gel. Şimdi biraz dikkatli ol. Suyu bir kapatalım önce. Buradan aşağı dalıyorum ben.
Nereye kadar gidiyorsun?
Ee, tatsız, tatsız.
Atlayayım mı? Ne oldu? Bende kazma var.
Kazmayı atsana bana. Ha sen kaz. Buradan dümdüz aşağı kazman lazım. Matkap bitti. Bunu şarj edemem artık, bu da gitti.
Allah.
Güzel güzel, kır kır. Kaz kaz güzel. Oo!
Oh. Burası galiba.
Evet, yeraltı tünelleri. Şimdi buradan nereye gideceğiz bilmiyorum. Demirler. Hepsini attım ben o demirlerin ya, gerekmez diye. Gel. Buradan şehir varimsi bir yere çıkıyor bu. Ama hangi yoldan gidiliyor hatırlamıyorum.
Tek tek deneyeceğiz mi?
Yani deneyeceğiz denmez. Sağ sol iki taraftan biri. Yukarı çıkan bir yol bulduğun zaman haber vereceksin işte. Hangisi tarafı sen gideceksin?
Sağ.
Tamam. Dikkatli bak. Bir şey bulursan bana haber ver, yanına geleyim hemen senin. Yani şu an yollar düz gidiyor. Bir şey buldum galiba.
Buradan da sağ sol ayrılıyor. Ben düz gittim yine.
Ben buldum. Soldan gel. Yanıma gel.
Sonunda yarım saattir yol yürüyorum.
Heh, hoş geldin gel. Allah.
Dikkat et oğlum.
Kafayı vurduk ha. Dikkatli ol. Bir dakika dur, mermiyi değiştireyim. Sesler hiç iyi değil.
Bu ses ama hiç hoş değil harbiden ya.
Arkan dönükin.
Bundan ne kadar çıkacağız biz?
Çıktık.
Ha, burada uzay malzemelerini bulmuştuk. Burayı hatırlıyorum. Şu binanın nereye gitti lan?
Buradayım, buradayım.
Heh. Şunun tepesinde biz uzaya giden uzay araçlarını falan bulmuştuk. Yakıtları falan. Tabi oradan bir şey kalmadı ama. Aa, dur bakayım.
Yani buradan pek bir şey, hiçbir şey kalmamış.
Hmm. Tatsız. Şimdi bizim bir tane bir şey bulmamız lazım. Zaten gördün onu. Devasa bir ağaç. Bildiğin kocaman bir ağaç bulman lazım. Elytra niye uçmadı ya?
E buralarda mı?
Bu çevrelerde bir yerde. Binanın içinden girsem depar atıp çıkabilir miyim acaba? Kazma. Oo, aşağıda kaldım. Dur çıkarım.
Bu kadar şeyi hatırlıyorsun da o ağacı nasıl hatırlayamıyorsun ya?
Ya tüneller çok karışık. Hangi tünel nereye açılıyor bilmiyorum ki.
Bu ileride de bir tane şehir var da oraya hiç uğraşamayım.
Hızlı git, hızlı git, hızlı git. Bayağı unutmuşum ben buraları ya. Buldum. Yusuf Emir.
Nerede buldun? Ya ben bir yere gelmişim. Dur şuradan yukarı çıkacağım.
Dur. Sen merkeze git, ben seni getireyim buraya. Ama benim zamanımda bunlar
Bunlar ne oğlum?
deneklerden birkaç tane yokmuş belli ki.
Belli.
Salıyor muyuz?
Ne yapacağız başka?
Saldır.